O, evinizin kralı ya da kraliçesi. Onlar için pahalı, yumuşacık yataklar alıyoruz. Ama tercihleri soğuk seramikler, daracık kutular, hatta özenle hazırladığınız ödev kağıtlarınız. Peki neden? Kediler neden en garip yerlere uzanmayı sever? Bugün bu çok önemli gizemi çözeceğiz. İlk nedeni tahmin etmek zor değil. Serinlik. Özellikle yaz aylarında kalın kürkleri onları çok ısıtır. Seramik lavabolar, fayans zeminler veya banyo küvetleri mükemmel birer soğutucu pet işlevi görür. Yani kediniz aslında fizyolojik bir ihtiyacını son derece akıllıca bir çözümle gideriyor. Zekice, değil mi? İkinci neden ise içgüdüsel, güvenlik. Kediler hem avcı hem de av konumundadır. Dar, kapalı alanlar yani o kutular onlara sırtlarını korumalı, gizlenebilecekleri güvenli bir sığınak hissi verir. Etrafta potansiyel tehlikeleri gözlemleyebilirler ama kimse onları göremez. Bu stres seviyelerini ciddi oranda düşürür. Kedinizin en sevdiği hobisinin güneşli bir pencere önünde uyuklamak olduğunu hiç fark ettiniz mi? Ya da belki de favori noktası saatlerdir çalışan dizüstü bilgisayarınızın sıcak klavyesidir. Bu davranışlar kesinlikle bir tesadüf değil. İşte karşınızda üçüncü nedenimiz. Kedilerin normal vücut sıcaklığı biz insanlardan birkaç derece daha yüksektir ve genellikle otuz sekiz ila otuz dokuz santigrat derece arasında seyreder. Bu yüksek metabolizmayı korumak enerji gerektirir. Kökenleri sıcak çöl iklimlerine dayanan atalarından miras kalan bir içgüdüyle kediler enerjilerini koruma konusunda ustalaşmıştır. Sıcak bir yere kıvrılmak, vücut ısısını sabit tutmak için fazladan kalori yakmalarını önleyen zekice bir stratejidir. Bu, onlar için adeta bir enerji tasarrufu modudur. Bu yüzden güneşin vurduğu her köşe, kalorifer petekleri, elektronik aletler ve kurutucudan yeni çıkmış çamaşır yığınları onlar için karşı konulmaz birer sığınaktır.
Hatta sizin kucağınız bile. Sıcaklık sadece bir hayatta kalma mekanizmasından öte onlara mutlak bir konfor, huzur ve güvenlik hissi verir. Nerede bir ısı kaynağı varsa bilin ki çok geçmeden orada mışıl mışıl uyuyan bir kedi bulacaksınız. Gelelim dördüncü ve belki de en stratejik nedene. Kediniz sizin tüm ilginizi çalan o gizemli parlak nesneyi, yani telefonunuzu veya bilgisayarınızı bir rakip olarak görür. Tam en heyecanlı yerinde kitabınızın üzerine yattığında ya da önemli bir e-posta yazarken klavyenizi ele geçirdiğinde bu masum bir hareket değildir. Bu, hey, o cansız şeyden daha önemli ve daha sevimli bir varlık burada demenin kurnazca bir yoludur. Sizi o an meşgul eden her neyse, kediniz onunla aranıza girerek ilgi odağını tekrar kendi üzerine çekmeye çalışır. Bu davranış, onların sosyal zekasının ve sizinle kurdukları derin bağın ne kadar güçlü olduğunu gösteren tatlı bir kıskançlık krizidir. Ancak mesele sadece dikkat çekmekle sınırlı değil. Bu davranışın altında yatan daha derin bir içgüdü var. Kediler yanaklarındaki ve patilerindeki bezlerle kendi kokularını bırakarak bölgelerini işaretlerler. Sizin kokunuzun en yoğun olduğu eşyalar, örneğin sık kullandığınız çantanız, ayakkabılarınız veya yatağınızın sizin tarafı, onlar için birer konfor ve güvenlik adasıdır. Bu eşyaların üzerine yatarak veya sürtünerek kendi kokularını sizinkiyle birleştirirler. Bu, kedi dilinde biz bir aileyiz demenin en samimi yoludur. Sizin kokunuzla kendi kokusunu harmanlayarak paylaştığınız alanda bir grup grup kokusu yaratır ve bu da aranızdaki bağı güçlendirir. Yani aslında bu sadece bir ilgi arayışı değil, aynı zamanda derin bir sevgi ve bağlılık göstergesidir. Ve son neden, eğlence. Kediler doğası gereği meraklı ve oyuncudur. Yeni bir kutu veya garip bir nesne onlar için yepyeni bir oyun alanı, bir saklanma yeri ve keşfedilecek bir bölge anlamına gelir. O kutunun içinde neler oluyor? Oraya sığabilir miyim? Bunları test etmek isterler. İşte böylece kedigillerin gizemli dünyasındaki yolculuğumuzun sonuna geldik. Artık biliyoruz ki o minik dostlarımızın en tuhaf yerleri seçmesinin ardında yatan mantık aslında oldukça derin. Bir karton kutunun sıcak ve güvenli sığınağından, buzdolabının serinletici zirvesine, klavyenizin beklenmedik sıcaklığından, kitaplığınızın en üst rafındaki stratejik gözetleme kulesine kadar her seçimin bir anlamı var. Bu davranışlar, onların vahşi atalarından miras kalan içgüdülerin, konfor arayışının, güvenlik ihtiyacının ve tabii ki o eşsiz merak duygusunun bir yansıması.
Kediniz bir lavabonun içinde kıvrıldığında sadece serin bir yer bulmuş olmuyor. Aynı zamanda etrafı sarmalanmış, korunaklı bir yuvada hissetmenin keyfini çıkarıyor. Ya da çamaşır sepetindeki ki kirlilerin arasına daldığında sizin kokunuzla çevrili olmanın verdiği o eşsiz huzuru yaşıyor. Yani evet, onlar sadece garip değiller. Onlar karmaşık, zeki ve her hareketleriyle bize bir şeyler anlatan inanılmaz canlılar. Şimdi sıra sizde. Sizin pofuduk dostunuzun en akıl almaz, en komik ya da en şaşırtıcı uyku mekanı neresi? Belki de bir ayakkabının içi, bir saksının dibi ya da gitar kutusunun kadife kaplı yuvası en yaratıcı ve tuhaf kedi mekanlarını anlatan hikayelerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Yorumlar bölümünü kedilerimizin tuhaflıklarını kutladığımız bir galeriye dönüştürelim. Eğer bu video kedinizin sırlarından birini daha çözmenize yardımcı olduysa, o beğen butonuna mırlayana kadar dokunarak bize biraz sevgi gösterin. Ve gelecekteki kedi maceralarımızı kaçırmamak için abone olup o minik zil ikonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek meraklı kalın, gözlemci olun ve tüylü dostlarınıza bizden bol bol çene altı kaşıması hediye edin. Hoşça kalın ve patilerle kalın.